Hemşire hanım, nasıl durumu? Bir haber var mı?
Ameliyat yeni başladı. Doktor bey arada bilgilendirir sizi.
Ya tamam, siz hastayı gördünüz mü? İçeride miydiniz? Bir şey söyleyin Allah aşkına bir şey.
Dur oğlum, ne, ne yapıyorsun oğlum, dur lan.
Allah Allah, dur ya.
Dur, dur kendine gel.
Amcaoğlum bak şimdi oğlum dur, bir şey olmayacak ya. Bak sağ salim çıkacak şu kapıdan ya. Kurban olayım yapma ya. Bak eski kötü anıları yaşamayacaksın amcaoğlum. Şişt.
Bak istersen burada beklemeyelim. Hadi dışarı çıkalım. Zaten burada yapacak bir şey de yok.
Yok.
Hadi gel.
Yok dur dur Selma buradayken ben bir yere gitmeyeceğim.
Tamam iyi gelir ama. Gel şurada bir oturalım
Tamam yok dur dur dur.
Gel bir oturalım hadi.
biraz.
Selma tam buradayken ben bir yere gitmeyeceğim tamam.
Hadi gel. Tamam gel bir otur şurada bir rahatla ya.
Gel oturalım gel. Gel gel.
Ya dur bir otur Allah aşkına, bir nefes al, bir şey ol, bir sakin ya.
Gel şuraya bir otur gel.
Oğlum tamam lan.
Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et. Allah'ım.
Tamam şşş, tamam tamam.
Allah'ım yardım et.
Tamam bir şey yok oğlum zaten, dur ya.
Allah'ım yardım et.
Hazır doktor bey.